Sabah kalk, trafiğe gir, işe git, para kazan, faturaları öde, borçları kapat ve bu döngüyü tekrarla. Aa, seneler geçmiş. Nerede hata yaptık? Yemek tarifi değil, günümüz hayat tarifi. Yaptığınız işten bıktıysanız ya da yeterince para kazanamıyorsanız yapmanız gereken şey para kazanmanın yolunu değiştirmek. Herkese bahşedilmiş olan iki eşsiz değer vardır. Biri akıl, öteki zaman. Zamanını iyi kullananlar ve aklına yatırım yapanlar önünde sonunda kazanacaklardır. Zengin Baba Yoksul Baba kitabı Amerika'da en çok satan kitaplardan bir tanesi. altı yıldan kısa bir sürede beş bin dolarını ayda beş bin dolar nakit akışı getiren bir milyon dolarlık aktif varlığa çeviren Robert Kiyosaki, finansal açıdan özgür birine dönüşmek için izlemeniz gereken adımları kişisel tavsiyeler eşliğinde anlatıyor. Robert Kiyosaki yüz milyon doların üzerinde servete sahip bir girişimcidir. Rich Dad markasıyla dünya çapında yirmi altı milyondan fazla satılan on beşin üzerinde kitap yayınlamıştır. Kiyosaki'nin kitaplarından aldığım en büyük ders, ben para için çalışmam, para benim için çalışır felsefesi. Kendinize ikinci bir gelir kapısı oluşturmak en önemli adım oluşturuyor. Kazandığınız parayı iki türlü harcarsınız. Ya aktiflere yatırırsınız ya da pasiflere. Zenginlerin çoğunlukla yaptığı şey kazançlarının büyük çoğunluğunu yine kendilerine kazanç sağlayan aktiflere yatırmaktır. Aktifleriniz deyim yerinde ise altın yumurtlayan tavuklarınızdır. Altın yumurtlayan tavuğu kesmemek, aksine besleyip çoğaltmaya çalışmak gerekiyor. Eğer zengin olmak istiyorsanız yaşamınız boyunca aktif satın almaktan başka bir iş yapmayın. Peki tamam, anladık ama nedir bu aktifler? Aktif cebinize para koyan her şeydir. Pasif ise cebinizden para götüren şeydir. Aktifler size kira getirisi sağlayan gayrimenkulünüz veya borsada temettü yani kar payı veren hisseleriniz olabilir. Temettü nedir diye merak ediyorsanız ünlü yatırım gurusu Peter Lynch'in temettüye bakış açısında yer aldığı yukarıdaki karttan animasyon videoyu izleyebilirsiniz. Yani özetle size düzenli olarak az bile olsa getiri sağlayacak her şey sizin aktiflerinizdir. Para için değil, öğrenmek için çalışın. Eğer yaptığınız işten yorulduysanız ya da yeterince kazanmıyorsanız yapacağınız şey basittir. Para kazandığınız yolun formülünü değiştirmek. Çoğumuz okur, bir iş bulur ve hayatın geri kalanını para için çalışarak geçirir. Kimse bize bunun yerine nasıl para kazanılacağını öğretmez. İnsanların maddi olarak sıkıntı çekmesinin başlıca nedeni yıllarını okulda geçirip parayla alakalı hiçbir şey öğrenememeleridir. Sonuç olarak bu insanlar para için çalışmayı öğrenirler ama asla parayı kendileri için çalıştırmayı öğrenmezler. Her ne kadar son zamanlarda bilgiye erişimin kolaylaşmasıyla birlikte bilinç düzeyi artsa da özellikle ülkemizde finansal okuryazarlığa yani paraya dair bilgi eksikliği mevcut. Paranın, tasarrufun veya zenginliğin yolu öğretilmiyor. Oysa zenginler çocuklarına servet yönetimini öğretme eğilimindedir. Ancak yoksullar ve orta sınıflar genellikle çocuklarıyla bu tür konuşmalar yapmazlar. Bu nedenle paranın psikolojisine dair bilgi edinmek önemli. Bunun için okumak, doğru kişileri takip etmek veya güvenilir kişilerin tecrübelerinden faydalanmak gerekiyor. Para mutluluk getirir mi, getirmez mi meselesi ayrı bir tartışma konusu. Ancak para olmadan da mutluluğun çok zor olduğu yadsınamaz bir gerçek. Mesele para göz olup maddiyatçılık yapmak değil elbette. Gerektiğinde muhtaç olana yardım edip namerde muhtaç olmamaktır. Aynı zamanda bu kısa hayatta ailene, hobilerine zaman ayırmanı sağlayacak şeydir para. En azından bu kanala veya bu kanalı takip edenlere bu bakış açısının kazandırılması hedeflenmektedir.
Çoğu kimse daha çok kazandıkça daha çok borca girer. Daha çok kazanmak ve sonrasında bu kazancı gereksiz giderlere yani pasiflere yatırmak akıllıca olmayacaktır. Zenginler kazançlarından önce tasarruflarına yatırım yapar. Sonra diğer harcamalarını yaparlar. Maaşınız yattığında öncelikle tasarrufu yapmalı, sonrasında diğer ihtiyaçlara göre harcamaları düzenlemekte fayda var. Tasarruf konusunda örneğin banka üzerinden maaşınız yattığında otomatik olarak kesinti yapılmasını sağlayabiliyorsanız bu sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü insan tembeldir. Bir türlü harekete geçmek istemez. Az da olsa yapılan tasarruf küçümsenmemeli. Para kazanmak için çok para gerek kanısı kolaycılığa kaçmaktır. Genelde böyle düşünen kişiler para kazanma bilimini öğrenmemiş kişilerdir. Tasarrufa ne kadar erken başlarsanız o kadar iyidir. yirmi yaşında tasarrufa başlayan bir kimse ile otuz yaşında başlayan arasında büyük bir fark bulunmaktadır. Hem de şaşırtıcı bir fark. Burada temel yaklaşımınız maksimum tasarrufunuzla on yıl, belki yirmi yıl sonra finansal özgürlüğünüzü kazanmak ya da sizi çok fazla rahatlatacak ilave gelir kapısı elde etmek olmalıdır. Duygular emir değildir. Duygular emir değildir, sadece işarettir. Düşünceler duygulardan kaynaklanır. İnsanı tuzağa düşüren iki duygu vardır. Korku ve arzu. Onları kendi çıkarınıza kullanın. Size zarar vermelerine izin vermeyin. Korku ve hırs gibi duygularımız hep olacak. Bundan yola çıkarak o duyguları kendi yararınıza ve uzun vadeli kullanmanız duygularınızın düşünme yetinizi denetim altına almasına izin vermemeniz önemlidir. Çoğu kimse korku ve hırsı kendi zararına kullanır. İşte cahillik bu noktada başlar. Duygularınızı düşünmek için kullanın. Duygularınızla düşünmek için değil. Çoğu kişinin zengin olmamasının başlıca nedeni kaybetmekten korkmalarıdır. Risk her zaman vardır. Öyleyse siz de ondan kaçınmak yerine riski idare etmesini öğrenin. En büyük varlığınız bildikleriniz, en büyük riskiniz bilmediklerinizdir. Yoksul ve orta sınıfın büyük çoğunluğunun mali olarak tutucu olmalarının başlıca nedeni finansal temellerinin olmamasıdır. İşlerine tutunmak ve sağlam adım atmak zorundadırlar. Risk almayı göze alamazlar. Herkes cennete gitmeyi düşler. Gel gör ki ölmek isteyen yoktur. Bileşik getirinin gücü. Einstein'a atıfla insanlık tarihinin en büyük keşfi nedir diye sorulduğunda onun cevabı bileşik faiz olmuş. Zamanın yatırımları bu büyük güçle katlayarak büyütmesine ünlü bilim adamının bile inanamadığı söylenir. Bileşik getirinin dünya harikalarından biri olduğuna inanılır. Borsada bileşik getirinin gücünü yüksek temettü veren, kar eden hisselerde görebilirsiniz. Uzun vadede bu hisselerden gelen temettüyü tekrar aynı hisseye yatırdığınızda karınız kat be kat artacaktır. Kuşku. Yoksul ya da ürkek kimselere kulak vermeyin. Paradan, özellikle de yatırımdan söz açıldığında bu işin neden yürümeyeceğini anlatmaya hazırdırlar her an. Kuşkucular asla kazanamazlar. Kuşkucular eleştirir. Kazananlar analiz eder. Eleştiri gözleri kör ederken analiz insanın gözünü açar. Gözünüz açıldığında da herkesin kaçırdığını siz görürsünüz. Roosevelt, içinizden ne geliyorsa öyle yapın. Nasıl olsa biri çıkıp sizi eleştirecek. Yapsanız da size lanet okurlar, yapmasanız da. Bilgisi ve sezgisi olan yatırımcı bilir ki olumsuz görünen zamanlar aslında para kazanmak için en iyi zamanlardır. Herkes hareket etmeye korkarken tetiği çeker ve ödüllendirilirler. Unutmayın, gerçek dünyada başarılı olanlar akıllılar değil, cesurlardır. Piyasa zamanlaması.
Akıllı yatırımcılar piyasaları zamanla ölçmez. Bir dalgayı kaçırırlarsa sonrakini bekler ve duruşlarını belirlerler. Çoğu yatırımcının zorlanmasının nedeni revaçta olmayanı satın almanın ürkütücü olmasıdır. Çekingen yatırımcılar sürünün peşi sıra giden koyunlara benzer. Bazen de akıllı yatırımcılar kar edip yollarına devam ettiği sırada hırsa kapılırlar. Uyanık yatırımcılar paralarını revaçta olmayan bir yatırım aracına yatırırlar. Karlarını satarken değil, alım sırasında yapacaklarını bilirler. Sabırla beklerler, piyasayı ölçmezler. Sörfçüler gibi bir sonraki büyük dalgaya hazırlanırlar. Kaybetme korkusu. Burada kaybetme korkusuna ayrı bir parantez açmakta fayda var. Çünkü bu duyguların ne kadar farkında olursanız bilinç düzeyiniz o ölçüde artar ve daha rasyonel hareket etmeniz kolaylaşır. Birçok kişinin finansal olarak kazanamama nedeni para kaybetme acısının zengin olma sevincinden daha büyük olmasıdır. Yani genel itibariyle acı veya korku insanda daha büyük bir etki bırakmakta ve mantıklı hareket edilmesini engellemektedir. Gerçek bir yatırımcı piyasa hem düştüğünde hem de çıktığında kazanır. Çok para kazanması bundan ileri gelir. Aynı zamanda kendilerine duydukları özgüvenleri çoktur. Çünkü kaybetmekten korkmazlar. Durumu tersine çevirdiğimizde vasat bir yatırımcının çok para kazanamamasının nedeni para kaybetmekten korkmasıdır. Vasat bir yatırımcı kendini büyük kayıplara karşı korumasını bilmez. Kazananlar ise kaybetmekten korkmazlar. Ama kaybedenler korkar. Hata yapmak başarıya erişme sürecinin bir parçasıdır. Hataya düşmekten kaçınanlar başarıdan da uzaklaşırlar. Oysa kaybetmek kazananları kışkırtır. Kaybedenleri bozguna uğratır. Hatalardan, kayıplardan ders çıkararak her felaketi fırsata dönüştürmeye çalışın. Önce kendine para ayır. Eğer kendinizi denetleyemezseniz zengin olmaya çalışmayın. Yatırım yapıp para kazanmanın, sonra da onu tüketmenin anlamı yok. Bu noktada öz disiplin sahibi olmak önemli. Çoğu piyango talihlisinin büyük ikramiye kazandıktan kısa bir süre sonra meteliğe kurşun atar hale gelmeleri öz disiplinden yoksun olmalarından kaynaklanmaktadır. Büyük miktarda borca girerek kendinizi onları ödemek zorunda bırakmayın. Harcamalarınızı düşük düzeyde tutun. Önce aktifleri edinin. Büyük bir eve ve güzel bir arabaya daha sonra para ayırın. Fare yarışına hapsolmak zekice değildir. Nakde sıkıştığınızda baskının ağırlığını hissedin. Tasarruflarınıza, yatırımlarınıza el sürmeyin. Duyduğunuz o baskı sayesinde finansal dehanızı işleterek para kazanmanın yeni yollarını bulun ki faturalarınızı ödeyebilirsiniz. Böylece hem finansal zekanızı hem de para kazanma yeteneğinizi geliştirmiş olursunuz. Son cümle. Bilgi güçtür. Sahip olduğumuz en güçlü aktif zihnimizdir. Beynimiz iyi eğitilirse sınırsız servet edinebilir. Parayı tutmak ve katlamak için bilgi gerekir. O bilgiden yoksun olunca hayat sizi oradan oraya savurur. Finansal özgürlük çok fazla öğrenmeyi, farklı zihniyetlere uyum sağlamayı, parayla ilgili duyguları yönetmeyi, vergi ve şirketler gibi zor kavramlar hakkında kendimizi eğitmeyi gerektirir. Grigori Petrov'un da dediği gibi, herkes yaşam şartlarının zorluklarından, çekilen acılardan şikayetçi. Ama kimse yaşamı düzeltmek için bir şeyler yapmak istemiyor. Sorunlarınıza odaklanmayın, çözüme odaklanın. Elbette polyanla olun demiyorum. Ancak çözüm odaklı yaşamak sadece para kazanmak için değil, hayatın her alanında psikolojik olarak sizi rahatlatacak ve hayattan zevk almanızı sağlayacaktır. Eğer yoksulluktan şikayetiniz varsa para kazanmanın yollarını arayın. Önce bilgi edinin, sonra da Aksiyona geçin. Hemen şimdi.